Haftanın özetiyle karşınızdayız. Temiz Şehir Düzce hedefi doğrultusunda başlattığımız temizlik kampanyası kapsamında zabıta ekiplerimiz Millet Bahçesi ve şehir merkezinde denetim gerçekleştirdi. Yere sigara izmariti ve çöp atan kişiler tespit edilerek cezai işlem uygulandı. UNESCO Türk Milli Komisyon Başkanı Profesör Doktor Öcal Oğuz'u şehrimizde misafir ettik. Korunmaya değer turizm potansiyeli ve kesintisiz yürüttüğümüz kazılarla gün ışığına kavuşturduğumuz Konuralp Antik Tiyatro'nun geleceği hakkında hazırladığımız projeleri paylaştık. LÖSEV'e kayıtlı Düzce'de ikamet eden on bir çocuğu Çocuk Üniversitemizde misafir ettik. Mutfak atölyesinde kurabiyeler yapan, ritim atölyemizde müzikle ritim bulan çocuklar doyasıya eğlenerek güzel anılar biriktirdi. Belmek Resim Atölyesi kursiyerlerimiz iki bin üç yüz yıllık geçmişe sahip Konuralp Antik Tiyatrosu'nu tuvale taşıdı. İlk olarak antik tiyatroyu inceleyen kursiyerler ardından tarihi binlerce yıl öncesine dayanan tiyatroyu resmettiler. Gençlerin ve çocukların spora yönlendirilmesi, yaşıtlarıyla sosyalleşmesi açısından büyük önem taşıyan Spor Mahallem'de etkinlikleri başladı. Spor etkinlikleri yüz boyama, dijital oyun konsollarıyla gönüllerince eğlenen çocukların patlamış mısır ve pamuk şekerle ağızları tatlandı. Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün şehrimize marka değer kazandırmak amacıyla başlattığı Dünya Düzce Günleri bu yıl bir üç Ağustos tarihleri arasında dördüncü kez düzenlendi. Kadın emeği temasıyla Anıt Park'ta düzenlenen etkinlik boyunca el emeği ürünler ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Gençler ve çocuklar için kurulan oyun ve spor alanlarında keyifli anlar yaşanırken açık hava sineması da katılımcılara nostaljik bir deneyim sundu.